Buraya sizi almaya geldik.
Bir saniye.
Hey, kim gelmiş? Aa, aydınlıkmış. Hı? Hı, hı.
Bunun gibi bir özel eğlenceyi kim sever sence? Annem!
Denetlemeyi durdurmak için üçe kadar vaktimiz var. Bize yardım edebilecek birilerini tanıyan var mı? Herhangi biri. Herhangi biri olur.
Ha, yardım edebilecek birini tanıyorum.
Annenden söz ediyorsan kovulursun.
Annem!
Git buradan.
Buna değerdi. Bak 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 bak. Görünüşe göre birilerinin denetime ihtiyacı varmış. Başka kimin ihtiyacı var biliyor musunuz? Annemin. <laughs> Evet. Woohoo! Evet. Bu şarkı bomba. Bomba olan başka ne biliyor musunuz? Anne! Denetlediğim arkadaşlar. İşi doğru yaptıklarından emin olmalıyım.
Sizin adınıza üzüldüm çocuklar.
Başka kim üzüldü biliyor musun? Annem! Çak Beşlik hallediyor. Deli gibi hızlı gitmek için arabaya nasıl düz kontak yapacağını biliyor. Patronla sorun yaşamadan işten kaytarmadan yanına kalması için arabaya düz kontak yapmayı Çak Beşlik'e kim öğretti biliyor musunuz? Amcam John. O bir tamirci.
Çok iyiymiş.
Ona kim öğretti peki? Annem! Evet! Yeni çocuklar neyin peşinde?
Eski koltuğum için kaya parşömen bıçak oynamaya hazırlanıyorlar.
Güzel. Eski koltuğun için başka kim taş kağıt makas oynayacak biliyor musun? He?
Kim?
Annem! <laughs> Kim suratının ortasına tekmeyi sever biliyor musun dostum? Anne!